Canlar, kaçak bir güvercin gördüm. Kuyruksuz bir tane sabuni. Ama nereye attı görmedim. Geçen gün çektiğim ayna kuyruk sabuniyi de uçuruyorum, bakın burada. Sizden çok yoğun talep geldi. Birol abi uçur, Birol uçur o kuşu falan diye. O kuşu uçuruyorum. Şu anda ayna kuyruk mavi ile birlikte uçuyorlar. Sabah şu anda dokuz suları. Daha geç uçuracaktım. Kurtlandım, dayanamadım. Çıktım kuş uçurmaya. Aha bakın orada kaçak sabuni, bakın. Orada. Kuşları nasıl yapsak? Bunları koyup şey yapamayız. O tarafa bu tarafa doğru bakıyor. Şu arabı kaldırayım bari ya. Bu kaçakçı tayfasından bir bunu indiremedim. Bu içeri içeri sokamadım. Sinirlerim alt üst etti bu Arap ya. Pis. Kaçakçı tayfasından bir bunu sokamadım içeri. Bakın çektiğim ayna kuyruk sabunu geliyor. Atma çatıya, atma kızım be. İşte. Aha atmadı. O geçen gün çektiğim kuş mu yine yoksa? Aha kalktı o tarafa. O tarafa kalktı. Benim de kendi kuşum var bir tane dışarıda. Ön tepe bir tane ballım var erkeğim. Nerelerde kuş bilmiyorum. Göremiyorum ki abi ya. Öyle bir saçma yerde oturuyorum ki. Evimin yarısının önü açık, olabildiğince açık görüyorum. Diğer yarısını göremiyorum. Sabahın köründe bir tane kuyruksuz sabuni geldi ama yaklaşmadı buraya. Geçen çektiğim kuş, kuş gibiydi aynı da. Hüseyin abi, Hüseyin abi çıktı onun sahibi, bizim komşu. Acaba tekrardan kaçırdım aynı kuşu. Vallahi bilmiyorum. Bir bakalım bir sokaklara. Abi kuşlara da bir anormallik oldu. Yani orada bir sürü kuş var.
Orada arkadaşlar bakın. Kaçak orada. Şöyle bir iki pırıltı vereyim. Biraz çık. Başka. Orada bakın çatıda. Bir yem göstereyim bakayım bir. Sabah şekeri bir tane sabunu yakalar mıyız? Kendi kuşum da dışarıda. Ayna kuyruk geliyor. Bakın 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 çektiğim kuşa bakın bakın. Atma lan çatıya. Güzel kuş seyiriyor mıyırıyor bir şeyler yapıyor da. Çatıya atıyor. Gel. Şu Arap başıma bela oldu şu Arap. Girmedi yuvasına. Bir çatıya atıyor, bir yere iniyor, bir şeyler yapıyor. Gel. Ben yanlış yapıyorum. Ben bu kadroyla, profesyonel uçurduğum bu kadroyla bu kuşları indiremem buraya. Bu kaçağı buraya indiremem. Bunları ben içeri alayım. Benim kaçakçı tayfasını dışarı çıkartayım. Sahaya kaçakçı tayfasını süreyim. Yani kapaklayamam bu kuşu. İçeri süremem, buraya süremem. Ama kaçakçı tayfasıyla birlikte evin altındaki kümese girerler. Karnı aç gibi duruyor. Gel. Kurtlandı. Gel.
Benim kendi kuşumu çekmek için, geri getirmek için kaçakçı tayfasını akşam çatıda bıraktım sabah. Erken saatte belki çatıya falan atar, kaçakçı tayfası onu çatıda tutar diye. Öyle bir taktik geliştirdim. Ama kalktığımda kaybettiğim ön tepe ballı piyasada yoktu. Neyse kendimi göstermeyeyim. Biraz şu tarafta durayım. Nasıl olacak? Hava kapalı arkadaşlar, sisli. İnşallah o bahsettiğimiz sabuni aşağı iner. Böyle göğsü yanlış görmediysem böyle yanarlı dönerli bir sabuni böyle. Mal sabunilere benziyor. Sahaya kaçakçı tayfasını sürüyorum şu anda. Hadi yavrum in aşağı. Bakın oradan bakıyor kaçak şu anda. Hadi. Hadi. Hadi Hilal hadi. Her an buraya atlayabilir. Kaçak her an buraya atlayabilir. Kaçak her an buraya atlayabilir. Tabii ki daha çok kuş. Gel. Her zaman bir avantaj kaçakta. Şunların hepsini yemle indireyim aşağıya. Her an buraya atlayabilir. Çünkü bakıyor, buraya bakıyor. Bakın. Bu kuşum hedefçi. Çatıda yüz tane de kuş olsa çatıya atmaz. Aha geldi. Oo. Arka tepe bir tane sabuni. Kuyruksuz. Geldi arkadaşlar. Bak kuş açlıktan ölüyor. Açlıktan ölüyor kuş. Sabah şekeri. Ben şu kaçakçı tayfasını ben bir kere içeri alayım. Gel. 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 Bakın boylu poslu bir tane paslı sabuni arka tepe. Gel. Gel. Gel kızım gel sen de. Sen de gel. Gel.
Gel. Gir sen de onların içine hadi. Hadi kırmayın beni hadi. Hadi. Kuş bayağı bir dışarıda kalmışa benziyor. Ulan kendi kuşumuzu, kendi kuşumuz, aradığımız kuş piyasada yok. Kendi aradığımız kuş piyasada yok. Başka kuşlar çekiyoruz. Hadi. Tamam gel. Oh, bakayım ayağında marka falan var mı? Arkadaşlar ayağında marka falan yok. Belirgin bir yüzüğü var ama söylemeyeceğim. Belirgin bir ayağında yüzük var, söylemeyeceğim. Sonra kuş çekiyorum. Abi bir kuşun sahibi on kişi çıkar mı ya? Bir kuşun sahibi on kişi çıkar mı? Allah Muhammed aşkına ya. Bakın çok güzel arka tepe bir tane mat sabunu çektim. Erkek. Erkeğe benziyor. Şunu kapatayım ben. Bir fotoğraf alayım. Sabah şekeri. Boşuna dememiş atalarımız. Sabah kalkan yol alır. Erken kalkan yol alır diye. Ya gerçi ben er, benim erken kalkmamın benim erken kalkmamın sebebi ne? Atmaca korkusundan. Gökdoğan erken saatlerde alıyor. Çok güzel yakışıklı bir tane sabunu çektim. Hadi. Tamam, teşekkürler kaçakçı tayfası. Görevinizi yaptınız. Yemi hak ettiniz bugün. Bugün yemi hak ettiniz. Çocuklar. Alın. Gelin tamam, bugün yemi hak ettiniz. Kaçak arkadaşınıza da hoş geldin deyin. Bakın yabanilik yapmayın. Aranıza katın. Ayrımcılık yapmayın. Heh. Ölmüş ölmüş. Kaçak açlıktan ölmüş. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Çok güzel bir kuş yakaladık yine. Sabah şekeri. Hadi siz de içeri girin. Siz de içeri girin, profesyonel kuşları çıkartacağım dışarıda. Ayna kuyruk mavi uçuyor şu anda. Hadi.